أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق ومن شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس،, الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بما أنزل الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل وما أنزل من قبلك فبالآخرة هم يوقنون لا على هدى من ربهم ولا هم المفلحون صدق الله العظيم Bismillahirrahmanirrahim Cenab-ı Hakk'a hamdü senalar olsun Amin. Alemlere rahmet olarak gönderdiği Efendimiz'e salatu selam olsun Amin. Cuma'nın feyzi bereketi bütün alem-i İslam'ın üzerine olsun Amin. Güzel Cuma sabahında bir aradayız Kursumuzun 56. hafızı Miraç Baran evladımızın hafızlık pastasını keseceğiz Cenab-ı Hak bu güzel ve özel anların sayısını arttırsın. E, fiziki olarak bu güzellikleri e, ruhi olarak, ruh, ruhlarımıza, maneviyatımıza işleyebilmeyi bizlere nasip eylesin. Miraç bizim 56. hafızımız oldu. E, yüceldi, yükseldi Allah katında. E, bütün inananlar olarak, müminler olarak bizim miracımız neydi gençler? Müminin miracı nedir? Namaz. Namaz değil mi? Allah bize namazla yücelmeyi, yükselmeyi nasip eylesin. Amin. Namazlarımızı iki gözümüzün nuru eylesin. Bakın Amin. dünya üzerinde zulüm altında olan, sıkıntıda olan nice kardeşlerimiz var, nice evlatlarımız var. Allah bütün mazlum ve mağdur kardeşlerimize bedenen, madden ve manen yardım edebilme gücünü, kuvvetini Kudretini, ferasetini ümmeti Muhammed'e ve özellikle Türkiye'ye, aziz milletimize nasip eylesin. Amin. Diyorum ve miraç pastayı keselim. Keselim Allah şuurlu bir şekilde inşallah muhafaza etmeyi nasip eylesin. Amin. Hadi bismillah. Allah hayırlı Geç şöyle bir bisikletle bir tur at bak. <laughs> Cenab-ı Hak hayırlı eylesin. Amin. Amin. Mübarek eylesin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin veşrebu ve la tusifu inne ve la yuhibbul musifin sadakallahu azim Amin. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde şöyle buyuruyor. Yiyin, için fakat israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. Amin. <laughs> elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah illedi ad'amena ve sakana ve cealena minel muslimiye. Amin. Ve rahmetullahi ve berekatuhu ala sahibi ta'ami vel akiliye. Amin. Diren, bizleri yediren, bizleri içiren, bizleri Müslümanlardan olan Allah'ımıza Müslümanlar olsun. Amin. Niyameti celilullah, bereket, halilullah, şefaat ya Resulallah. Amin.